Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle Türk Hava Yolları hissesinin üzerinde durmak istiyorum. Biliyorsunuz çok iyi bir bilanço getirdi. Arkasından da temettü vereceğim bilgisini paylaştı. Ve bir anda aracı kurumlar Türk Hava Yolları ile ilgili yeni hedef fiyatları vermeye başladılar. İsterseniz kısaca bir onlara beraberce bakalım. Alnus Yatırım ayın 4'ünde 4 Nisan'da verdiği hedef fiyatı 412 TL ve al olurken Şeker Yatırım'ın 402,60 TL ve al olurken yine İş Yatırım'ınki de 376,70 oldu. Sizlerin de bana çokça sorduğu Türk Hava Yolları yükselişine devam edecek mi? Ne olacak? Nasıl bir şey bekleniyor bize diye sorduğunuz üzere hemen bir teknik analiz yapmak istedim. Biliyorsunuz takas analizi videolarımızda daha detaylı bir şekilde haftalık ve aylık olarak yabancının aldığını veya sattığını görebiliyoruz. Onları da takas videolarımı izlerseniz detaylıca görebilirsiniz. Oradan da paylaşıyorum. Şimdi isterseniz bir teknik analizine geçelim. Öncelikle şöyle bir haftalığa geçelim her zamanki gibi. Haftalıkta fark ettiğiniz biraz yataya bağlamış bir grafik görüyoruz. Şimdi ben kanalı açtım. Kanalda haftalıkta fark ettiyseniz alt bandından sürüne sürüne gidiyoruz. Yani negatif bir şey olup bandı aşağı kırmadığı sürece aslında önümüzde bir yükseliş trendi var. Gördüğünüz gibi haftalıkta. Ve eğer bu yükseliş devam ederse de bakacak olursak şöyle. Gördüğünüz gibi 0.786'lara yaklaşmışız. Buradan bir geri çekilme yaşayabilir veya 1.618'leri görüp haftalıktaki orta bandın orta kanalına doğru bir yükselişe başlayabilir. Şimdi buralardan bir geri dönüş yaparsa diyelim. Hemen şu Fibo düzeltmemizi de güncelleyelim. Evet. Buradan bir geri dönüş yaparsa diyelim haftalık kanalını kırmayacağını düşünerek maksimum gelebileceği noktanın bir haftalıkta 293 veya 300 seviyeleri olduğunu görebiliriz. Dediğim gibi kötü bir haber olmadığı takdirde, Allah korusun bir savaştır, bir depremdir, bunlar olmadığı takdirde Türk Hava Yolları aslında şu anda gitmek istiyor, yükselmek istiyor. Hatta isterseniz şöyle RSI'ne bakalım. RSI de bayağı biraz şişmiş bölgeye gelmiş. TDS'ine bakalım. O da aynı şekilde şu an alımda ve sıkışan bir bantla gözüküyor fark ettiyseniz. Burada bir boğumlanmış bir sıkışma olmuş. Dediğim gibi burada görebileceği değerler gördüğünüz üzere 300'ler, 293'ler olabilir. İsterseniz bir de günlük tarafına geçelim. Günlük tarafındaki detaylarına da bir bakalım beraber. Bunları kapatalım.
Şimdi günlükte bizi bekleyen bir kanal vardı. Bakın fark ettiyseniz ve şu an biz o kanalın üzerine çıktık. RSI ile de birlikte baktığımızda orada da üst bölgedeyiz. TDS'de de baktığımızda bakın burada yükselmek isteyen burnunu yukarı uzatmış bir yükseliş trendinde şirket ve burada kanalı katlayabiliriz diye düşünüyorum. Buradaki bir üst seviyeye doğru gelebiliriz. Eğer işler tıkırında giderse, isterseniz bir de şöyle yükselirse nerelere gider diye baktığımızda bakın. Burası önemli bir nokta. Gördüğünüz gibi burada bir üst banda geçmek istiyor. Birin üzerine çıkmış. 1.618'e gitmek istiyor. Ya buradan bir geri dönüş verip orta bantları görecek. 297'ler, 294'ler. Haftalıkta da bahsettiğimiz rakamlar bunlar fark ettiyseniz. Ya da burada kanalı yukarıya katlayıp bakın bir sonraki hedefini bir paralel daha çizersek buradan şöyle kabaca bir sonraki hedefini şöyle biraz daha küçültürsek bir sonraki hedefini gerçekleştirmek isteyecek de diyebiliriz. Bir paralel kanal çizdiğimizde. Şimdi dediğim gibi burada haber akışları, bilgiler, her şey çok olumlu. O yüzden takas tarafında da alımlar devam ettiği sürece bizi üzeceğini düşünmüyorum. Olur da bir geri çekilme olursa diye bakacak olursak burada da hemen bu geri çekilme için bunu da bir güncelleyelim. Burada da bir geri çekilme olduğu takdirde gördüğünüz gibi ilk hedefimiz 302'ler, sonrasında 295'ler ve 290'lar diye devam ediyor. Daha da düşmesini açıkçası beklemiyoruz. Kötü bir haber akışı olmazsa. İsterseniz bir de gelin pivotlarına bakalım. Pivotlar bize neler söylüyor onlara bakalım. Gördüğünüz gibi burada aylık pivotun üzerindeyiz. Aylık pivot 286'ların üzerindeyiz. Hatta aylık birinci dirence gelmişiz. Bakın 311'lere gelmişiz. Burada geçebilirse bu bölge 324'leri görmesi çok olası. Hatta şöyle bir 4 saatlikte bakalım. Hepsi RSI'de yukarıya bölgeye doğru gelmiş durumdalar. Eğer inerse de burada aylık birinci destek 272'ler görünüyor ama biliyorsunuz oralara kadar inmesini beklemiyoruz. Pivotlarına da baktık. Genel olarak Fibonacci seviyelerimizde de incelememizi yaptık. Şu an görünen o ki Türk Hava Yolları tüm hızıyla üst bölgelere gitmek istiyor. Ve gideceği takdirde de aracı kurum raporlarının verdiği rakamlar çok da hayal rakamlar değil. Ancak bunu Yani nasıl tahtacısı, yani biliyorsunuz çok büyük tahtacıları var. Hangi dönemde götürmek istiyorlar onu beraberce gözlemleyeceğiz. Özellikle takas tarafındaki videolarımı izlerseniz orada da alımlarını arttırdıkları zaman zaten bilgi de veriyorum. Ona göre de bir yol izliyoruz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.